Ey iman edenler! Allah'tan ve peygamberden yüz çevirirseniz sizden Allah ve Resulü adına bildiğiniz bir tavrı sergilemeniz istenen, bildiğiniz bir hakkı ortaya koymanız gereken bir ortamda bu hakkı ortaya koymaktan yüz çevirirseniz bilesiniz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'ın ve Resulünün hükümlerini terk ederek, Allah'ın kitabından ve Resulünün sünnetinden yüz çevirerek başkalarının yasaları ve hükümleriyle hükmederseniz veya kendi heva ve heveslerinizi Allah ve Resulünün hükümlerinin önüne geçirerek hüküm vermeye kalkışırsanız unutmayın ki yaptıklarınızın tümünü Allah bilmektedir ve sizi yarın onlarla hesaba çekecek olan da başkaları değil Allah'tır.